YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte P S beş H D M I sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Ürünle birlikte verilen H D M I kablosunu kullanarak hem P S beş konsolunuza hem de diğer cihaza güvenli bir şekilde bağlandığından emin olun. Mümkünse farklı bir H D M I kablosu kullanmayı deneyebilirsiniz. Yani burada aslında H D M I'de problem olabilir. Bazen, e, kablonun, e, aşınması dolayısıyla, e, bunu yaşayabiliyorsunuz. E, işte kablonun yenilenmesini ya da işte, e, farklı bir, e, cihazla, e, bunu, e, yapabilirsiniz. Hala H D M I sorunu yaşıyorsanız tabii ki, e, burada yapacağınız şey, e, PlayStation beşin yetkili servislerinden yardım almak olacaktır. Çünkü burada aslında tam olarak, e, ne diyelim bu kablonun, e, yeni olduğundan ve tabii ki, e, arasındaki herhangi bir, e, sıkıntı bulunmadan emin olmanız gerekiyor. E, bunu da sizlere, e, ekranda bahsettik zaten. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.